Merhaba. Evet, bu ufaklık bugün biraz daha iyi görünüyor. Ee, halen düzelmiş değil ama dün sabah ve akşam verdiğim antibiyotikten sonra nefes alırken e, gelen hırıltıları kesildi. Ama e, yüzündeki şişlikler e, ve muhtemelen acı çektiğini de gösteren iniltiler dışında her şey yolunda görünüyor. Birazdan işe gitmeden önce bir antibiyotik, bir doz daha antibiyotik vereceğim. Dönüşte de verirsem muhtemelen e, onu kurtarmayı başaracağız. E, bu arada bir şeyler yiyor mu içiyor mu bunu bilmiyorum. E, Yonga'da annesi onunla ilgileniyor falan ama bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yonga'da sabah dışarı çıkmak istedi. Onu salmıştım. Gel. Gel kızım gel. Tamam, onu da sana da vereceğim. Gel. Evet. Evet. Nefertiti gibi enseye yiyecek vermiştim. Şimdi Pamuk Prenses de istiyor. Evet. Pamuk Prenses içeri girmemesi gerektiğini biliyor. <laughs> Kibar kedi ya. Vallahi kibar kedi. Şimdi nasıl yapacağız? Bir kısa bir ara verelim. Onu besleyelim. Evet. Pamuk Prenses'in de yiyecekini verdik. Yonga da bir şey yemiyor. Enteresan. Onun için koyduğum ciğerlere dokunmuyor artık. Farklı tatlar arıyor muhtemelen.
Haklı. Sürekli ciğer, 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 ciğer. Nereye kadar ya? <laughs> Evet, haklı. Gözü dışarıda. Ee, aslında hava artık iyi. Ee, giderken pencereyi açık bırakma bırakabilirim de. Onun tek bir dezavantajı var. Diğer kediler girer. Ee, diğer kedilerin girmesi Yongra'da için ayırdığım yiyeceğin diğer kediler tarafından yenmesi anlamına gelir ki çok fazla bir şey ifade etmez başka. Niçin girecek ki kedi? İki lokma bir şey yiyebilir miyim umuduyla girecek. Evet. Evet. Bizim ufaklığın durumu nasıl olacak? Gerçekten merak ediyorum. Ondaki iyileşme bariz bir biçimde ortada ama muhtemelen baya baya üşütmüş ciğerlerini ki e, bu nedenle müthiş sancı çekiyor. Benzeri bir şey kardeşinde de ortaya çıkmıştı. O, o zaman anlayamamıştım ben. Kardeşi de dokunduğumda sancılı, sancılı, sa- e, acı çektiğini hissettiriyordu. Çığlık atıyordu. Ben Helios onu posaladı diye pek fazla üzerine gitmedim. Keşke ona da antibiyotik falan vermiş olsaydım. Onda durumu sezemedik. Ancak bu ufaklıkta her dokunduğumda çığlık attığı için üşütmüş olma ihtimalini daha yüksek gördüm ve evet, ona antibiyotik vermeyi akıl edebildik. İnsan öğreniyor, her şeyi öğreniyor. Asıl sorun bu bazanın altındaki çekmecede. Çünkü böceğe karşı biz orayı ilaçlamıştık. Yonga yavrularını oraya taşıyınca muhtemelen o ilacın etkisiyle ciğerleri tahriş oldu hayvanların.
Keşke hiç çıkarmasaydı kutusundan. Ama Helios evde olunca bu şansı olmadı. Evet. Helios'u uzak tutma şansımız olsaydı ya da Helios evde olmasaydı dört yavrunun biri doğarken ölmüştü ama diğer üçünü, daha doğrusu ölen iki yavruyu da yaşatmayı başarabilirdik. Bakalım bunu yaşatabilecek miyiz? Fena görünmüyor gelişme ama halen tehlikeyi atlatmış değil. Onun koşup oynadığını gördüğümde ancak içim rahat edecek. Bu da biraz zaman alıyor. Neyse, şimdi sıcak bir yatağı var. Onu rahatsız edecek herhangi bir kedi yok. Dolayısıyla rahat rahat uyuyabiliyor, dinlenebiliyor. Verdiğim ilaçlarla da kendini toparlayabiliyor. Evet, saat altıya geliyor. Birazdan ona bir, bir parti daha antibiyotik vereceğim. Akşam altı sularında dönmüş olacağım. Akşam bir parti daha antibiyotikle takviye yapabilirsek yarın muhtemelen daha iyi durumda olur. Belki yarın sabah da bir, biraz daha antibiyotik veririz. Ondan sonra kesmemiz gerekecek antibiyotiği. Çünkü yarın öğleden sonra çalışacağım. Yani akşam altı sularında evde olmayacağım. Dolayısıyla artık antibiyotik verme şansım kalmayacak. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Durum bu. <laughs> Kediler karınlarını doyurdular. Dışarıda serin ama güzel bir hava var. Biraz erken çıkacağım bugün. Daha uzun yolu deneyeceğiz. Metroyla iş yerine, metroyla ve otobüsle iş yerine gitmeye çalışacağım.
Bakalım. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.